Draftlardan devam. Bir adet draft fişi verdi az önce paketten. Çok mutluyuz. Bedava draftımıza merhaba diyoruz. YouTube tayfa sizlere de selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsınızdır. Draft'tan devam. En sevdiğimiz content. İşimi kullandım. Draftıma girdim. Üçlü beşli taktikleri bir kenara bırakıp dört üç üç rolanti mi oynamalıyız? dört bir dört bir mi oynamalıyız? Yani dört bir dört bir çok defansif olur gibi. dört üç üç rolanti bizi daha iyi paklar gibi duruyor sanki. Chat ne der bu duruma? Adam chatten anne yazdı ya. Annesine sesleniyor. YouTube sol alttan mı görecek dayım? dört üç üç değil mi? Tamam. Chat'in geneli dört üç üç diyor. Aldık rolantiyi. Ay YouTube. Forvet. Oo, ana hesabı bu kartın temelini çektik ama olsun deriz. Olsun deriz, bunu alırız oynarız abi. Santrfor. Ribery bizi bırakmıyor ya. Vallahi billahi. S T'miz kim olsun? Lautaro olsun hadi. Yani daha iyi girebilecek bir kart yok. Plasesi milesesi var en azından. Mantıklı. Sağ kanadımız boş. Buradan Lig birden mi gitsem? Lig birden gideyim. Del Castillo'yu alayım. Hızlı biraz hem. Orta sahalar. Egem için aynen. Lautaro. Evet, rezalet gittik şu anda. Cristante'yi aldım. Diğer M O, diğer M O. Oo, bu da bomboş. En azından Frattesi Lautaro ile kimya yapar. O noktada güzel oldu biraz. M D O. At bir makelele falan. Bu ne abi? Eyvah eyvah. İsmail gel baba. Mecbur. Yalnız baba da varmış. Gel baba dedik. Baba buradan yüzüme bakıyor. İsmail gel baba. Mecbur yani. Stoperler. Stoperleri bari düzgün atsın. Bak Lacroix attı, güzel. Bir stoperimiz sağlam. Diğer stoper. Yedeklerden toplayacağız derken. Derken Lucio Van Dijk suratıma bakıyorsun oradan ama Lucio ya. YouTube tayfı bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Destektir. Bir de hype atarsanız ekstra destektir. Eyvallah. Burası Lucio ama. Gölgeli abi. Üzgünüm Van Dijk. Sol bek Roberto Carlos. Abi efendim. Robinson güzel. Premier Lig kimyası Lacroix'la. Başka mantıklı bir şey yok zaten. Gel Robinson. Kesici basılıymış hem. Sağ bek. Yani okey. Thierry Correia güzel kart da sıfır kimya oynayacak. Zappa'yı mı alsam acaba? Serie A link de veriyor. Zappa'yı alayım ya. Evet evet en mantıklısı bu burada. Kale.
Areola tertemiz bir tercih olur. Hem Fransız hem Premier Lig. on numara oldu. Devam hocam. Ya kadro fena değil. Bir orta sahayı toplamamız lazım ama. Yalan yok. Buradan bir Samba. Samba'yı koysam ne oluyor? Artı bir alıyoruz. Gel. Şu sağ kanadı değişeceğiz ama o yüzden çok bir anlamı yok Samba'nın. Stoper ihtiyacım, defans ihtiyacım kalmadı benim. Bek ihtiyacı da yok sayılır. Sağ bek yani Poş kesmez Zappa'yı. Gvardiol gelsin yedekte otursun. Buradan buradan. Igor Silva Lig iki diyor abi. Bu kimya yapmaz ki ya. Gel ama otur kenarda. Renkli kartsın en azından. Buradan buradan buradan. Bailey. Sağ Bailey'i atarız sağ kanadı. Hem Premier Lig. Gel şöyle hocam. Şöyle bir hareket yapacağız. Ha, tertemiz. Devam. Daha iyisini açacağız bence oraya bu arada. Joao Mario gelsin. Performans feci rezalet bu aralar. Buradan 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 buradan. Tune geldi mi kaçırmıyoruz. beş beş beceri hareketine sahip. Tune. Geçen sene az oynamadık. O yüzden alıyorum derken. Derken gelen bir Abedi Pele ama alırsam sıfır kimya oynayacak. Kötü oldu bu ya. Ne yapayım? Tonali'yi mi alayım orta sahaya? Litmanen sarmaz. Tonali'yi alırsam daha mantıklı. Sağ C M'ye, gerçi M D O'yu atarız direkt İsmail yerine. Tonali ya. Direkt Tonali. Litmanen, Litmanen'le oynamıştık. Beğenmedim pek. Hop artı üç kimya. Güzel oldu. otuz bir kimyaya ulaştık bu arada. Foden M O oynamaz abi. Palacios bir anda aldım mı? Alsam ama kimya yapmaz. Eksi iki. Ya şunu yerine her türlü oynar ama ya. Bir kimya da olsa. elli beş hızı var abi adamın. Hayda. Sağ kanat oluyormuş. Gel baba. Barcola'nın bu kartı iyidir abi. Kesin. Kesin iyidir. Nasıl bir şey bakayım? dört dört. dört dört controlled. Quick step'i yokmuş. Rapid'i var ama. Speed boost atar bir şekil. İç forvet plus. Güzel. İş yapar. Devam. Haydalar olsun. Haydalar olsun. Bak kim geldi. Leo. Yani Barcola'yı denemek istiyorum. O yüzden kesmeyeceğim. Lautaro kenara abicim. Büyüğün geldi. Sen ne diyorsun ya? Bir dakika ama. İşler değişir hoca.
Oyun çok fena Barcola düşmanı şu an. Son pick ne atacak bakayım? Son pick boş. Nkoudou gelsin. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi. Ne yapacağız Hansen'i? Bu kartla sanırım oynamadık ya. Oynadık mı hiç? Sıfır mıfır oynar abi. Messi oynayacak zaten. Rahat ol o konuda. Barcola'yı kestik. İç forvet plus plus karta bak. Açık oyun kurucu. Oyun kurucuymuş bu da. Sen de derin oyun kurucuymuşsun. Sen de iki yönlüymüşsün. Ofansif vermem. Kanat beki dengeli. Şöyle bir dizilim oldu. Eyvallah Yılmaz. Arezzo A C. Zaten kesilmez salla. İyi dedin onu. Beşli oynuyor. Salah orta saha mı? Bambaşka bir kadro de- değişik yani. Bambaşkadan kastım. Frank. Ribery. Frattesi. Zönk. Hadi be. Aa şeyleri vermedik, rolleri. Frattesi kafa vurmaya çalışıyor baksana. Lucio Musio varken. Leo aldı topu. Hansen'i gördü. Hansen. Dümdüz şut atacağım. Muhtemelen bu Hansen hiç gol kaçırmaz. Gold Tonali hala iş yapar öyle bir kart. Messi'den pas. Hansen hadi be. Uy, iki direğe birden çarptı. Roket gibi bir Zugovela. Ablam gençlere Zugovela dersi versin ya Hansen. Müthiş top. Frattesi. Oraya atmak istemedim, olsun. Kırmızı. Kırmızı da olsa atıyor Hansen olunca. Cici. İtibar etmeyelim lütfen. Vincentus.
Bu ne? Forvet attığına bak ya. Bizim bir draft vardı böyle, ona benzemiş. Hoppa, Speed Boost'a baksana abi. Bu nasıl bir kart? Sıfır kimya oynuyoruz bir de şu an ya. Müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey bu Ertem. Franklardan Ribery. Koş oğlum. Yakına yeşil görüyor musun? Direği vurduk ama. Ah be Frank Ribery be, yakındı. İyiydi iyiydi. Hop. Bir daha bir daha bir daha. Bir daha. Bir daha bir daha bir daha yetmedi. Nereye vurdum bu oğlum? Basmayacağız gibi. Ya kayarım plaseyi Messi ile, sen basmazsın. Ne yapayım? Uzağa vurmalıydım. Hadi bu sefer olsun Lucio. Yine olmadı ya. Hiçbir şey yok. Van Dijk'ı kornerlerde aratıyor, evet. İyi dedin onu. Ne güzel pastı lan. Güzel gol valla. Leo. Leo Messi. iki oldu. Bu adam hiç basmıyor. Çok garip bir oyun tarzı var. Baksana.
Çabuk olalım. Hızlı çıkalım. Koş ablam. Düz devam. Aynen öyle. Son hücum çünkü. Zönk. Bitmeden bir tane daha yazdık. O pası atalım be Palacios. Bu dört üç üçte kanatlar aşırı gidiyor yukarı aşağı doğru, çizgiye doğru. Ben bu yüzden meğersem dört üç üç sevmiyorum ya. Gole bak. Kale ne yaptın oğlum? Lucio artık at be. Van der Sar mı çok iyi, Lucio mu kötü kafa vuruyor anlamadım ya. Yaz. Yaz yaz Hansen yaz. Zuko Zuko. Yakına vurdu. Areola bu maç beni çok üzdün ya. Adam yeşillemeden yakına vuruyor, gol oluyor abi. Bu kartın hızı ne ya? Uçak gibi bir şey bu Hansen ya. Yakına. Baksana şuna. Bozuk. Ribery. Oğlum hava üç derece, ne iş? Kalemiz aynı. Fudi Hamşik, Solkar, Okocha. Tatlı kadro bu da. Tatlı kadro. Bizim kadro bir tık ağır basıyor ama. Franklardan Ribery. Hoppa. Şöyle bir. Şöyle Ribery'i açalım. Açık oyun kurucu. Aha. Önümüzde kaldı. Palacios. Müthiş bir gol. iki oldu.
Kaleciyi süründürdü Frattesi. Mutlu musun Frattesi? Hoppa. Bu ablanın önünü açmak büyük hata biliyorsun. Ulan direkten döndük. Yeşilleyemedim çünkü. Bana yazar. Geçen maç bir tane atamadın. Burada ilkinde attın. Van der Sar farkı herhalde. Cici. Dayımın şimdiden eline sağlık, bol şans diliyorum. Baskala F C. Dudek, Mükeli, Gvardiol. Stoperler çeçik. İleri hat güzel. Orta saha güzel. Bizim kart golde evoladım ben. Evo'su duruyor mu hala bilmiyorum. Yakına. Tuttu lan. Ah be abi, neler oluyor orada? Ne yapıyorsun Diaz? Ne top sürdü <laughs> Diaz ya. Gol olmayı hak etmişti şu pozisyon. Messi. Müthiş bir oyun ya valla. Abi bu Luis Diaz neymiş ama? Yüzüm ekşidi golden sonra. Heh. Güzel koşu, güzel koşu Ribery, bravo. Yok mu faul maul bir şey? Yok dedi hakem.
Nice.
Of. Falsoyu gördünüz mü havada? Böyle geldi top. Hansen abi. Xabi yorumum yapılırdır. Aha. Hatalar silsilesi. Hansen direkten döndü yeşil.
Hansen neler yapıyorsun be ablam sen ya. Bu ne ya? Bitti gibi. Bitmedi mi yoksa? Böyle bir hücuma çıkış da ilk defa görüyoruz. İyiydi. Dümenden bir gol attık mesela bitmeden. Tak. Cici ismi. Draft'ın sonu geldi. Umursamaz kral. Eline sağlık dayım. Alalım ödülleri. Nadir oyuncu artı altın. Güzel. Bedava draft'tı zaten. Fişle girdik. YouTube tayfı videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Altın paket. Cacık. Kesici attı, okey. iki K desen. iki K var mı? Yokmuş. Nadir oyuncu paketi geldi. Ya walkout at ya. Walkout istiyoruz abi. Björn istemiyoruz ya. Björn değil zaten. İleştet. Cacık. Bedava girdim diye mi bu böyle yani bu? Bu ne abi? Çok kötü.